Romatizmal hastalıklar hakkında bilgilendirme yapabilir misiniz?
Evet. Şimdi bir immün sistemin bozukluğuna bağlı bir kısım hastalar alerjik reaksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Bir kısmı da romatizmal hastalıklar olarak karşımıza çıkıyor. Yine bağışıklık sistemindeki bazı basamakların ve bazı antikor, işte ona benzer moleküllerin eksikliğine veya aşırı reaksiyona bağlı olarak romatizmal hastalık, iltihaplı romatizmal hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bunlar da tabii sık olarak görüyoruz yani bu hastalıkları.
Peki bu romatizmadaki risk faktörleri nelerdir? Mesela stres, vitamin eksikliği veya obezite gibi sebepleri, sonuçları mıdır bunlar?
Bu yok. Onlar ek faktör olabilir ama esas neden tabii kesinlikle yani romatizmal hastalıkların neden başlandığını kesin olarak bilmiyoruz. Ama hastalığın ortaya çıkışında birçok faktörler var. Yani bu faktörlerden biri vitamin eksiklikleri, özellikle D vitamini eksikliği olabiliyor. Obezite bazı hastalık ortaya çıkışını tetikleyebiliyor, doğru. Ama daha çok bu hastalıkların ortaya çıkışını tetikleyen, biraz sonra belki soru gelir, genetik faktörler, bir genetik yatkınlık. Bir de çevresel faktörler dediğimiz enfeksiyonlar. Bu mesela Covid örnek olarak verebiliriz. Covid viral bir enfeksiyondur. Covid geçirenlerde romatizmal hastalıklar ortaya çıkabilir. Veya gripal enfeksiyonlar. Normal, bildiğimiz gripal enfeksiyonlar hastalığı ortaya çıkışını tetikleyebiliyor. Evet, öyle durumlar. Bayanlarda romatizmal hastalıklar, tabii romatizmal hastalıklarında çeşitleri var. Biz kolajen doku hastalıkları, bağ doku hastalık dediğimiz grup daha çok bayanlarda daha sık görülüyor. Spondiloartrit dediğimiz bu omurgayı daha çok tutan romatizma erkeklerde daha sık görülüyor. Böyle bir ayrım yapabiliriz. Yani kadın erkek değişik gruplarda farklı oranda görülüyor. Bunun dışında bazı hormonal bozukluklar veya hormonların kendileri hastalığın ortaya çıkışını tetikleyebiliyor. Buna benzer tabii ki bunlar içerisinde stres dediğimiz hem emosyonel, yani üzüntü, sıkıntı, ruhsal, hem de fiziksel travma dediğimiz, işte kaza olur, düşme olur, kalkma olur, yaralanma olur. Bu durumlar yine romatizmal hastalıkların ortaya çıkışında bir faktör olabiliyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde hastalığın ortaya çıkma ihtimali artıyor. Ama bu hastalıklar nasıl başlıyor, niye ortaya çıkıyor, onu kesin olarak şu anda bilmiyor.